Bir şey söyler ve bu söyledikleri de hep iftiradır. Bu ne kadar normal? Bana ikinci bölüm edepten, adaptan, üsluptan bahseden hanımefendi. Görüyoruz senin de edebini, adabını, üslubunu görüyoruz. Küfürlerini görüyoruz. Twitter aleminde halka, insanlara söylediğin tweetlerden görüyoruz. İğrenç küfürlerinden gördük üslubunu. Oturup bana üslup, edep öğreteceğine kaç yaşına gelmişsin? Söylediğin yaş da zaten doğru değil, eminim yani. Senin bir kırkın, senin bir otuz beşin var rahat. Senin rahat otuz beşin var ablacığım şimdi. Hiç, hiç yalan söyleme, tamam mı? Kaç yaşına gelmişsin? Kendin öğren de sonra öğretirsin bana. Orada burada videolar koyayım, koyayım. İşte sen bu kadar rezil etmişsin kendini, böyle küfür ede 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 video çekmişsin, gene senden bir balta hesap olmamış. Benim ona buna buralarıma falan bir de böyle gösterip gösterip fenoluk diyorsun ya. Sen de edep adap bırakmadan uğraşmışsın, gene olmamış kanka ya. Kulise çıkıyoruz arkadaşlar. Bana spu diye bağırıyor bana. Durduk yere spu diye bağırıyor bana. Vallahi bak gerçekten yemin ediyorum ben böyle hasta insanları çok az tanıdım, gördüm. Olamaz yani. Edepten, adaptan, üsluptan bahseden insan Twitter'da ağzına alınamayacak bir kadının ağzına almaması gereken iğrenç kelimeleri söyler. Önceden fenomen olmaya çalıştığı, çektiği videolarda söylediği küfürleri gelir bir de benim yüzüme söyler, anladın mı? Böyle edepsiz, üslupsuz bir insan bir de geliyordu bana edepten, adaptan bahsediyordu. Ben bir şeyi görürüm ya, canım akrep burcu ya, hissediyorum, anladın mı? Seziyorum bak, başında hissettim. Senin sadece orada programda bir seçenek olduğunu da hissettim. Emin ol oraya gelen adaylar boşta olduğun için seninle oluyordur zaten. Ve gelenler de zaten geldiği bölümlerde bu kadar sevilmediğini bilmiyordur. Şu anda yanına kimse yaklaşamaz, emin ol, biliyor musun? Yaklaşana da git evlen. Git al kap evlen götür yani. Çünkü gerçekten çok fena, çok fena illet bir insan bak. Bak gerçekten illet bir kadın yani. Hasta olursunuz. beş saat geçirin bununla. beş saat bak orada. Ben iyi delirmiyorum bak. Ben iyi delirmiyorum arkadaşlar. Orada birileri de iyi delirmiyor.
Biri gider işte bana samimi davranır. Canım işte kanka der, kanka der. Çeker beni oralarda dedikodu yapar. Milletle ilgili konuşuruz. Dans ederiz fık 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 falan filan. Ondan sonra benim arkamdan demediğini bırakmaz. Demediğine. İşte böyle iki yüzlü insanlarsınız, anladın mı? Senin de zaten bir kitlen olduysa bunu da benden almışsındır. Emin ol yani. Hani benim fanlarım, beni destekleyen insanlar zaten sen benimle arkadaş olduğun için. Çünkü senin kötü yanların çok fazlaydı. Eleştireceğiniz insanlar için oturun bir dua edin, bir şükür namazı kılın kılın. <clears throat> Bu herkes bana aşıksın imasından da sıkıldım. Arkadaşlar kaçıncı bölümde hatırlamıyorum. Ben erkekler evine gidiyorum. Oradan biri onu diyor. Biri onu diyor. Biri onu demiş. Ben onun orada o anlama çekildiğini bilmiyorum. Biri onu diyor. Sonra ben kendi fikrimi söylüyorum. Anladın mı? Ve başından beri olan şeyler de var yani. Ben sonrasında gördüğümü söylüyorum. Çünkü orası zaten o evi değil mi yani? Aşk evi değil mi orası da? İlişki evi değil mi yani? Birinin senden hoşlandığını öğrenmen gerekmiyor mu? Ona göre ona yaklaşımının düzgün olması gerekmiyor mu? Sonuçta sosyal medyaya yansıyor bu. Sen ona merhaba desen editi yapacaklar yani. Ama sen bir şey hissettiğini öğrendiğinden hadi bay bay çekersin. Olur biter, anladın mı? Hani benim bunu öğrenmek